Çay ve kahvaltı.
Aa, gidip yüzümü yıkayayım.
Aa, sakin ol Pari. Tamam, yavaş. Affedersin, seni rahatsız etmek istemedim. Pari, bu ne?
O annemindi. Annemin yanımda olduğunu hissetmek için hiç yanımdan ayırmıyor. İçimi rahatlatıyor.
Tamam Pari, sorun yok. Her şey yoluna girecek. Kendini üzme. Lütfen artık iyi ol. Güçlü olmak zorundasın. Her şeyin düzeleceğine söz veriyorum. Pari, lütfen moralini yüksek tut. Pari. Pari, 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 Pari. Babli, sen de çayını iç. Teyzem gönderdi. Hemen dönerim.
Ne oldu? Niye aradın? Şu anda evdeyim, konuşamam.
Ama ben konuşmalıyım. Benim için çok önemli.
Sana konuşamam dedim. Sancu şu anda evde.
Size yalvarıyorum bayan. Gelirseniz daha iyi olur. Yoksa ben sizin evinize geleceğim. Sancu evdeyken eve gelmemi istemezsiniz değil mi? İyi düşünün. Benim için sorun değil, onun önünde de konuşurum.
Telefonda saçma sapan konuşma. Birazdan nerede buluşacağımızı söylerim.
Buluşma saatini söyleyecek.
Senin kafan hiç çalışmıyor değil mi?
Ah, yine ne oldu? Bana dediğin şeyi yaptım ama hala...
Anlamadın mı? Başkalarının talimatına uyuyorsun. Sana neyi yapıp neyi yapamayacağını söylüyorlar. Neeti'nin elinde paranın gücü var. Bizim elimizde de şantaj gücü var. Şu anda bizim taraf daha ağır basıyor. Sen kralsın, o da hizmetkarın. Dolayısıyla ona ne yapıp ne yapmayacağını sen söyleyebilirsin. Bütün oyun güç üzerine kurulu. Ve şu anda güç senin elinde Şambu. Şimdi anladın mı? Şimdi onu tekrar ara.
Telefonum...
elli beşinci Karayolu'nun oradaki yan yolda. Saat tam on ikide. Beni iyi anladın mı?
Bu Neeti'nin telefonu. Neeti ile telefonda kim bu şekilde konuşabilir?
Ah!
Elimizden gelen her şeyi yaptık ama hasta maalesef komaya girdi.
Hayır!
Aman Tanrım. Ah! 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 Ah!
Büyükanne, kahvaltıya geliyorsun değil mi?
Hayır, canım istemiyor.
Ne oldu büyükanne, her şey yolunda mı?
Evet, yolunda. Ne oldu? Hala kimi bekliyorsun?
Dün sen de hastaneye gitmiştin büyükanne.
Neden? Seni niye ilgilendiriyor? Bunu neden söyledin?
Annem şu anda komada. Ama sanki komaya girmemiş de başkası onu komaya sokmuş gibi. Bana kalırsa onu komaya sokan başka bir sebep var. Annemin başına bir şey geldi. Ama kimsenin umurunda olduğunu sanmıyorum.
Tam düşündüğüm gibi. Bu hiç aklıma gelmemişti. Bir yandan Chandrika, diğer yandan Pari ve yarı ölü Gurpreet. Hayır hayır. Gurpreet hala hayatta, yani komadan çıkmayı başarırsa. Hayır hayır. Artık bu sorunu kökünden halletmem gerekiyor. Onu herkesin önünde öldürmeye çalışınca bir anda komaya girdi. Yalnız kaldığı bir zamanda. Onun işini bitirmek çocuk oyuncağı olur. O yüzden bir an önce hastaneye gitsem iyi olacak.
Pari, ne oldu?
Rajeev, hemen annemi görmeliyim.
Bir dakika, neden? Ne oldu?
Annemin hayatı tehlikede Rajeev. Az önce mutfakta bir bıçak gördüm. Orada tek başına bana ihtiyacı olmalı. Hemen gitmek zorundayım.
Pari, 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 sakin ol, sakin ol Pari, Pari.
Rajeev, annem şu anda tek başına bana ihtiyacı var.
Tamam, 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 sakin ol.
Başına bir şey gelebilir.
Yemin ederim hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Anneme gitmeliyim.
Sakin ol, lütfen. Derin bir nefes al.
Anneme gitmeliyim.
Hadi nefes al, nefes al. Evet, güzel, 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 güzel. Şşş. Hiçbir şey olmayacak Pari. Sakin ol. Tamam mı? Pekala. Onu görmeye gidelim.
Onu hemen görmem lazım.
Ben de seninle geleceğim. Gidelim. Hadi gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.